Soruda verilenlere göre A B C bir üçgen, iç açılar toplamı A artı altmış artı seksen, yüz seksen derece. altmış seksen topladık yüz kırk. Karşıya gönderirsek A açısı kırk derece. Dikkat edersek A D ve A F çembere T, teğetler bir noktada kesişiyorsa arada kalan açı ve yay birbirini yüz seksene tamamlar. yüz seksen eksi kırk, yay yüz kırk derece. Çevre açı gördüğü yayın yarısı alfa yüz kırk bölü ikiden yetmiş. E doğru cevap. Soruda verilenlere göre iki daire üzerine eşit aralıklarla noktalar işaretlenmiş ve birleştirilmiş. İçteki daireye göre kaç tane aralık olduğunu sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. üç yüz altmış bölü dokuzdan her birinin kaç derece olduğunu bulmuş oluruz. İçteki her bir yay kırk derece. Aynı şekilde dıştakileri saydık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine üç yüz altmış bölü dokuzdan dıştakiler de kırkar derece. A B yayı kırk derece. C D yayı kırk derece. Oran bir. A doğru cevap. Soruda verilenlere göre O merkezi çeyrek daire verilmiş. O D birleştirilirse teğet değme noktası olduğu için merkezden gelen doğru dik olarak gelir. Yarıçap uzunluğuna R dedik. O D yarıçap, B C de yarıçap. Dikkat edersek O C uzunluğu iki R. Hipotenüsün yarısı geldiğine göre özel üçgen, yarısını gören otuz derece. Alfayı sormuştu. D doğru cevap. Soruda verilenlere göre mavi üçgen otuz altmış doksan üçgeni A doksan derece, pembe üçgen kırk beş kırk beş doksan üçgeni B doksan derece. C noktası kenar ortay olduğuna göre doksandan gelen kenar ortay muhteşem üç. Bu uzunluklar da birbirine eşit olarak gelir. Pembe üçgen ikizkenar dik üçgen olduğuna göre kenar ortay aynı zamanda dik olarak gelmeli. Diğer bilgileri yerleştirelim. Mavi üçgen otuz altmış doksandı. Kısa kenarı gören küçük açı. Uzun kenarı gören büyük açı olması lazım. E, muhteşem üçlüden dolayı altmış geldi. Burası bir eşkenar oldu. altmış artı alfanın da doksan olması lazım. Alfaya otuz derece kalır. C doğru cevap.
Soruda verilenlere göre D E E noktasında çembere teğet ve yaylar birbirine eşit. X çevre açı olduğuna göre gördüğü yayın yarısıydı. Yani E C B yayı iki x olarak gelir. Yaylar eşit olduğuna göre x x paylaştık. E C'yi birleştirelim. Dikkat edersek C E D bir teğet kiriş açı. Teğet kiriş açı da çevre açıydı. Gördüğü yayın yarısı gelecek. X bölü iki. E C D üçgeninde iki iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açıdan B C E açısını kırk sekiz artı X bölü iki olarak buluruz. Dikkat edersek A B C E dört köşede çember üzerinde olduğuna göre bir kirişler dörtgeni. Kirişler dörtgeni olduğu için karşılıklı açılar birbirini yüz seksene tamamlar. X artı x bölü iki artı kırk sekiz eşittir yüz seksen. kırk sekizi karşıya gönderdik. Payda eşitledik. üç x bölü iki eşittir yüz otuz iki. üç ile sadeleştirdik. kırk dört. iki ile de genişlettik. seksen sekiz. A doğru cevap. Soruda verilenlere göre A C D ve B C E noktaları doğrusal. C noktasında iki çember birbirine teğet. Tam C'den geçen ortak teğet doğrusu çizelim. Elde ettiğimiz açılar teğet kiriş açı olmuş olacak. A kırk derece, gördüğü yay B C yayı. Aynı şekilde oluşturduğumuz teğet kiriş açıda aynı yayı gördüğü için açılar birbirine eşit. Kesişen doğrular zıt yöne bakanlar eşit olduğuna göre kırk derece. Teğet kirişten dolayı C E yayının seksen olduğunu biliyoruz. Alfa bir çevre açı, gördüğü yayın yarısıydı. Alfa seksen bölü ikiden kırk. A doğru cevap. Soruda verilenler hep çevre açı. dört alfanın gördüğü yay A E C yayı sekiz alfa olarak gelecek. Aynı şekilde üç alfanın gördüğü E C B yayı altı alfa olarak gelecek. iki alfanın gördüğü yay dört alfa olarak geldi. Şimdi A E C'nin sekiz alfa olması için A E'ye dört alfa kalır. E C D'nin altı alfa olması için C D'ye de iki alfa kalır. O merkezi olduğuna göre çap çemberi iki eş parçaya ayırdı. Topladık. on alfa eşittir yüz seksen, alfa eşittir on sekiz. A doğru cevap.
Soruda verilenlere göre A C A B uzunluğuna eşit olduğu için ikizkenar üçgen altmış üç. A B C'nin iç açılar toplamı altmış üç, altmış üç, yüz yirmi altı, yüz seksenden çıkardık. elli dört derece. A'nın gördüğü yay B C yayı. Dikkat edersek teğet kiriş açımız X aynı yayı görüyor. Aynı yayı gören teğet kiriş açı ve çevre açı birbirine eşit olur. X elli dört derece. Soruda verilenlere göre eş dairesel lambalar verilmiş. B ve C noktalarında teğetler. Merkezlerini birleştirirsek teğet değme noktasından geçecekler. Eş olduklarına göre yarıçap uzunlukları birbirine eşit. R, R, çember üzerine giden her uzunluğa R dersek burada bir eşkenar üçgen elde etmiş oluruz. Merkez açım altmış derece, gördüğü yay altmış, çevre açı gördüğü yayın yarısı olduğuna göre alfa altmış bölü ikiden otuz. A doğru cevap. Soruda verilenlere göre Elif beş santim uzunluğunda bir doğru parçası çiziyor. Uç noktaları A ve B olarak isimlendiriyor. Daha sonra pergelin ucunu beş santim açarak A merkezli ve B merkezli çemberler çiziyor. Çember yayları C ve D noktalarında kesişti. C A D açısı A C B açısının ölçüsünün kaç katıdır diye sormuş. Şimdi A ve B merkez, merkezden çember üzerine giden her uzunluk yarıçap. A C beş birimse B C de beş birim olacak. Aynı şekilde B D'yi birleştirdik. Bu da beş beş gelir. Eşkenar üçgen elde ettiğimize göre açılar altmışar derece. Bizden istenen C A D açısı yüz yirmi eşit A C B açısı altmış. Kaç katıdır diye sormuştu. iki katıdır. C doğru cevap. Soruda verilenlere göre O bir ve O ikiler merkez. O bir noktasıyla A ve C noktalarını birleştirelim. O bir merkezli çembere göre yorum yaparsak yetmiş çevre açı gördüğü yay yüz kırk. Merkez açı gördüğü yayın kendisiydi. A O biri de yüz kırk olarak bulduk. Şimdi sağdaki çembere göre bakarsak O iki merkezli çember A, O bir, C ve D çember üzerinde olduğuna göre bir kirişler dörtgeni elde ettik. Kirişler dörtgeninde karşılıklı köşelerin açılar toplamı yüz seksen derece. yüz kırk artı alfa yüz seksen. Alfa buradan kırk derece olarak gelir. A doğru cevap.
Soruda verilenlere göre biri küçük boy, biri büyük boy, iki pizza tam ortadan iki eş parçaya ayrılıyor. A B C D'ye paralel. Paralel olduklarına göre merkezden doğrusal olarak çizdim, dik olarak gelecek. Küçüğün yarıçapı R, R gelirse merkezden çember üzerine gittim. Ne olarak geldi? R kök iki. Küçük çember ikizkenar dik üçgen olduğu için açılarım kırk beş, kırk beş. doksan olabilmesi için kırk beş kaldı. E, yarıçap uzunlukları birbirine eşit. Bu bir ikizkenar. yüz seksenden kırk beş çıkardık. yüz otuz beş. İkizkenar olduğu için de ikiye bölüyoruz. altmış yedi buçuk. D doğru cevap.